Adım Dündar. 36 yaşındayım ve bu hikayeyi yazarken hayatımın nasıl böylesine değiştiğini hala anlayabilmiş değilim. Hayatım boyunca sadelikten ve düzenli bir yaşamdan yana oldum. Gençlik yıllarım memleketimizde geçti. Herkes birbirini tanır, sokaklarda selamlaşmadan geçilmezdi. İşte Kevser'le de bu yıllarda tanıştım. O benim çocukluk aşkımdı. Daha lise yıllarında başlayan ilişkimizi üniversite yıllarında da sürdürdük ve sonunda evlendik. Kevser benim için her şeydi. O gülünce içim aydınlanırdı. Onunla konuşunca dünyanın bütün dertleri hafiflerdi. Evliliğimizin ilk yılları da tıpkı hayallerimizdeki gibiydi. Birlikte yemek yapar, uzun yürüyüşlere çıkardık. Hayatımız küçük ama mutluydu. Sonra oğlumuz Arda doğdu. Kevser'in gözlerindeki o parıltıyı Arda'yı kucağına aldığında yeniden gördüm. Oğlumuzun doğuşuyla bir aile olduk. Ancak işler yavaş yavaş değişmeye başladı. Kevser, annelik sorumluluklarını mükemmel bir şekilde üstlenmişti. Ama bu süreçte beni bir eş olarak unutmuş gibiydi. Oğlumuzu büyütmek için her şeyini ona adadı ki bunu anlayışla karşılıyordum. Ancak bir süre sonra fark ettim ki benimle eskisi gibi konuşmuyor, benimle zaman geçirmiyor, gözlerime eskisi gibi bakmıyordu. İçimde bir boşluk oluşmaya başladı ama bunu kendime bile itiraf etmekten korkuyordum. Belki sadece geçici bir dönemdir diyerek kendi kendimi teselli ediyordum. Sabahları erkenden kalkar, işe giderdim. Bir muhasebe firmasında çalışıyordum. Masamda rakamlarla boğuşurken aklım hep Kevser'de ve Arda'da olurdu. Akşam eve döndüğümde Kevser genellikle mutfakta yemek yapar, Arda ile ilgilenirdi. Bense biraz oturup dinlenir. Sonra ailecek yemek yerdik. Yatak odasına geçtiğimizde ise Kevser hemen uyurdu. Konuşmaya çalıştığımda yorgunum, yarın konuşuruz derdi. O yarın bir türlü gelmiyordu. Bu rutinde bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyordum ama görmezden gelmeye çalışıyordum. Her şey oğlumuz içindi. Ancak işler bir mesajla tamamen değişti. Bir akşam işten eve döndüğümde Kevser'in telefonuna gelen bir mesaj dikkatimi çekti. Kevser mutfaktaydı. Telefon masanın üzerinde duruyordu. Ekranda bir mesaj belirdi. "Geliyorum canım. Az bekle." Elim telefona gitmişti. Kevser'in böyle bir mesaj yazmasını garipsedim. O sırada mutfaktan çıkıp mesajı gördü ve hemen açıklamaya başladı. "Aa, komşuya yazmıştım. Kahve yapmış, beni bekliyor. Yanlışlıkla sana göndermişim." Bir yandan mantıklı görünüyordu ama içimde bir şeylerin doğru olmadığını hissettim.
Kevser'in yüzündeki o telaş. O zamana kadar ona sonsuz bir güvenim vardı ama o an şüphe tohumları içime ekildi. İçimde bir kurt dolaşıyordu. O günden sonra Kevser'e olan bakışım değişti. Onu daha dikkatli izlemeye başladım. Küçük hareketleri, telefonla uzun süreli meşgul olması, sık sık dışarı çıkmak için bahaneler üretmesi. Bunların hiçbirini daha önce fark etmemiştim. Belki de fark etmek istememiştim. Ama artık gerçekleri görmezden gelmek mümkün değildi. Bir akşam yemek masasında Kevser telefonuna bir mesaj gelince gülümseyerek cevap verdi. Arda'nın yemeğiyle ilgileniyor gibi görünse de bir şeylerin saklandığını hissediyordum. Ama bu düşünceleri dile getirmekten korktum. Kevser'le aramızda bir tartışma çıkmasını istemiyordum. Sessizce izlemeye devam ettim. Bu durum böyle devam ederken içimde birikmiş öfke, çaresizlik ve hayal kırıklığıyla boğuşuyordum. Kevser'in bana olan soğukluğunun sebebini artık daha derinlemesine sorgulamaya başlamıştım. Gerçekten komşuya mı mesaj yazmıştı? Yoksa bilmediğim başka bir gerçek mi vardı? Bu sorular beni geceleri uykusuz bırakıyordu. İçimdeki şüpheyi bastırmak için bir süre her şeyi görmezden gelmeye çalıştım. Ama bazı şeyler vardı ki onları görmezden gelmek mümkün değildi. Bir gün hiç beklemediğim bir şekilde her şey su yüzüne çıktı. Bir süre Kevser'in davranışlarını daha dikkatli izlemeye başladım. Eskiden ne kadar neşeliyse şimdi o kadar mesafeliydi. Oğlumuz Arda'nın varlığı evimizdeki tek bağ gibiydi. Her şey Kevser'in doğal bir yorgunluğuna bağlanabilirdi. Ama içimdeki şüpheler giderek büyüyordu. Mesajdan sonra Kevser'in telefonunu asla yanından ayırmadığını fark ettim. Eskiden sehpanın üstünde bıraktığı telefon artık hep cebindeydi ya da sıkıca avuçluyordu. Biriyle konuşurken yanımdan kalkıp mutfağa ya da yatak odasına gidiyor, uzun uzun fısıldaşıyordu. Bir akşam eve geldiğimde Kevser'in dışarı çıkmaya hazırlandığını gördüm. Şaşırmıştım çünkü o saate kadar hiçbir yere gitmezdi. "Hayırdır Kevser, bir yere mi gidiyorsun?" diye sordum. "Komşuya gideceğim. Çocuklarla ilgili bir şeyler konuşmamız lazım," dedi. Kevser'in bu tür açıklamaları sıklaşmaya başlamıştı. Ne zaman sorsam komşularla ilgili bir bahanesi vardı. O sırada Kevser dışarı çıkınca dayanamadım ve telefonuna bakmaya karar verdim. Şifresini değiştirmişti. Bu bile beni derinden yaralamıştı. Eskiden böyle bir şey yapmazdı. Şüphelerim doğru olabilirdi ama bir kanıtım yoktu. Bir sabah iş yerinde masama oturduğumda Kevser'in son zamanlardaki tuhaflıkları zihnimi kemiriyordu. Çalışmaya odaklanamıyordum. Artık bu işi çözmek istiyordum. Eve döndüğümde Kevser'in bilgisayarını kontrol etmeyi düşündüm. Bilgisayar, oğlumuzun oyunları için evde genellikle açık olurdu.
Kevser'in sosyal medyasına giriş yaptım. İlk başta hiçbir şey bulamadım. Ama mesajlar kısmına geldiğimde gözlerime inanamadım. Bazı mesajlar silinmişti ama arada kalan birkaç mesaj tüm gerçeği ortaya koyuyordu. Yarın sabah yine gelebilirim. Seninle olmak çok güzeldi. Bir diğer mesajda Kevser cevap veriyordu. Saat erken olsun, komşular uyanmadan görüşelim. Okudukça içim parçalanıyordu. Kimdi bu adam? Daha önce fark etmediğim hangi hayatta yaşıyordu Kevser? Kan beynime sıçradı ama o an hiçbir şey belli etmemem gerektiğini düşündüm. Bu işin ucunu bırakmayacaktım. Her şey açığa çıkana kadar sabretmek zorundaydım. O günden sonra Kevser'i takip etmeye başladım. Bir sabah işe gitmek için evden erken çıktım ama apartmanın karşısındaki kafede oturdum ve Kevser'in evden çıkmasını bekledim. Kevser birkaç saat sonra evden çıktı ve bir taksiye bindi. Hemen onu takip ettim. Gittiği adres şehrin daha tenha bir yerindeydi. Kevser müstakil bir evin önünde indi ve kapıyı çaldı. Kapıyı açan 30'lu yaşlarında bir adamdı. Kevser içeri girdiğinde nefesim kesilmişti. O an içeriye dalmak, her şeyi o adamın yüzüne haykırmak istedim ama kendimi zor tuttum. Bu işi sağlam delillerle halletmek zorundaydım. Sonraki günlerde Kevser'in davranışlarını daha da dikkatli izlemeye başladım. Artık eve farklı zamanlarda bir bahaneyle dönüyordum. Bir gün eve gizliden girdim. Bir kenarda duruyordum. Oğlum Arda oyun oynarken Kevser mutfaktaydı. Kapı çaldı. Gelen aynı adamdı. Kevser kapıyı açtı. Beni fark etmeyip hızla içeri aldı. Yatak odasına yöneldiklerini gördüm. Onları karanlık köşelerden izliyordum. Kevser adamı yatağa atıp hızla üstüne çıktı. Zaten çok geçmeden o işe başlamışlardı. Onları izlerken kendimi kaybeder gibi oluyordum. Ama oğlum için dirayetli olmam gerekiyordu. Saklandığım yerden çıkarak karşılarına çıktım. İkisi de ne yapacağını bilemez halde dur açıklayabiliriz diyorlardı. Adamın yüzüne bakarak sakin ama sert bir şekilde çık git buradan dedim. Adam hiçbir şey demeden aceleyle çıktı. Kevser'e hiçbir şey demedim. Benim sessiz kaldığımı görünce kendini üste çıktığını zannetti sanırım. O gece Kevser'le yüzleşmek istedim ama konuşmaya çalıştığımda beni umursamaz bir şekilde susturdu. Bu durumun suçlusu sensin dedi. Ama o an fark ettim ki bu ilişki bir yanlış anlama değil, Kevser'in beni aldatmayı seçmesiydi. İçimde bir yangın vardı ama oğlum için sessizce her şeyi topladım ve delilleri bir dosyaya koyarak avukatıma götürdüm. Bir süre sonra Kevser'in eve yalnızca bu adamı değil, başka adamları da aldığını öğrenmemle birlikte öfkemi kontrol etmekte zorlanıyordum. Kevser'in benden tamamen uzaklaştığını, benim yokluğumda başka hayatlar yaşadığını görmek acı veriyordu. Ama her şey daha yeni başlıyordu. Kevser'in ihanetini öğrendiğim günlerde içimde tarifsiz bir öfke ve hayal kırıklığı vardı.
Ama oğlum Arda'nın yüzüne baktığımda tüm duygularımı bastırmam gerektiğini biliyordum. Onun bir travma yaşamaması için sabırlı olmalıydım. Kevser'in sürekli yalanlarla beni geçiştirmeye çalıştığını, davranışlarını değiştirmediğini ve kendisini savunacak hiçbir şey sunmadığını gördüğümde artık bu evliliği devam ettiremeyeceğimi anlamıştım. Elimde yeterince kanıt vardı. Kevser'in eve farklı adamları aldığını gösteren görüntüler ve mesajlaşmalar. Bu delilleri avukatıma sundum ve hemen boşanma davası açtım. Ancak oğlum Arda'nın geleceği konusunda bir şüphem vardı. Onun benim çocuğum olup olmadığını öğrenmek zorundaydım. Bu düşünceyi dile getirmek bile canımı yakıyordu. Arda'ya baktığımda onun benim kanımdan olduğunu hissediyordum. Ama Kevser'in davranışları yüzünden emin olmalıydım. Mahkemeye DNA testi talebinde bulundum. Sonuçları beklediğim o günler hayatımın en zor günleriydi. Kevser ise hala bu durumu ciddiye almıyor, her şeyi normalleştirmeye çalışıyordu. Bana "Biz böyle mutluyuz, büyütme" dediğinde sinirlerime hakim olmakta zorlandım. Bu kadın ihanetini kabul ettiği halde hiçbir pişmanlık duymuyordu. Sonunda sonuçlar geldi. Arda benim oğlumdu. Bu içimde biraz da olsa bir ferahlık yarattı. Kevser'den boşanmak için daha kararlıydım. Boşanma davası sırasında Kevser'in ihanetlerini ve oğlumuzu ne kadar umursamaz bir şekilde büyüttüğünü ortaya koydum. Mahkeme Arda'nın velayetini bana verdi. Kevser kaybettiği mahkeme sonrası bile hiçbir pişmanlık belirtisi göstermedi. Hatta bir süre sonra bir adamla yeni bir eve taşındığını öğrendim. Kevser'in hayatımdan tamamen çıkmasıyla birlikte Arda ve ben yeni bir düzene alışmaya başladık. Annem bizimle yaşamaya geldi. Oğlumun sevgisiz bir ortamda büyümemesi için elimden geleni yapmaya çalışıyordum. Her sabah Arda'nın gözlerine bakmak, onun için daha güçlü bir adam olmam gerektiğini hatırlatıyordu. İlk zamanlar zor oldu. Arda annesini soruyordu. "Anne neden bizimle yaşamıyor?" diye sorduğunda ne diyeceğimi bilemiyordum. Ona gerçeği anlatmak için henüz çok küçük olduğunu biliyordum. Sadece "Anne biraz uzakta yaşıyor ama seni çok seviyor" diyerek geçiştiriyordum. Hayat zamanla kendi düzenini buldu. İşimde daha çok çalışmaya başladım ve Arda'nın ihtiyaçlarını karşılamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Annemin yardımıyla Arda'nın annesiz bir evde eksik hissetmemesi için evimizi sevgiyle doldurmaya çalışıyorduk. Kevser'den kalan tek iz oğlumun gözleriydi. Bazen aklıma Kevser geliyordu. Onu nasıl sevdiğim, neler hayal ettiğim ama her şeyin bir yalandan ibaret olduğunu hatırladığımda bu düşünceleri kafamdan silmeye çalışıyordum. Yıllarca beni sevdiğini söyleyen bir kadın nasıl bu kadar uzaklaşabilmişti?
Onunla geçirdiğim yılları sorgulamak istemesem de içimdeki hayal kırıklığı her zaman bir iz bırakmıştı. Şimdi Kevser'in ihanetinin üzerimde yarattığı tüm acılara rağmen Arda'yla birlikte yeni bir hayat kuruyorum. Her gün ona daha iyi bir gelecek sağlamak için çalışıyorum. Bu hikaye bir zamanlar hayallerle dolu bir adamın sevgi uğruna ne kadar acı çekebileceğini anlatıyor. Ama aynı zamanda oğlum için yeniden ayağa kalkmanın gücünü de gösteriyor. Hayat bazen insanı beklenmedik yerlerden sınar. Ben de o sınavı yaşadım. Ama Arda'ya baktığımda bu mücadeleye değdiğini biliyorum. Şimdi geçmişi ardımda bırakarak oğlumla birlikte geleceğe umutla bakıyorum. Geleceğe umutla bakıyorum. Geleceğe.